Almanya'dan yurt dışına para gönderenler için önemli bir uyarıdan bahsedeceğiz. Bildirim sınırı değişti. Kurala uymayanlar otuz bin euroya kadar cezayla karşılaşabilir. bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle yurt dışına yapılan para transferlerinde uygulanan bildirim zorunluluğunda önemli bir değişiklik yapıldı. Bildirim eşiği yükseltildi. Yeni düzenleme hem bireyleri hem de şirketleri kapsıyor. Geçen yılın sonuna kadar geçerli olan on iki bin beş yüz euronun üzerindeki para transferlerinde bildirim zorunluluğu artık yalnızca elli bin euro ve üzeri işlemler için geçerli. Bu miktarın üzerindeki havaleler Almanya Merkez Bankası'na bildirilmek zorunda. Para transferlerinde Almanya Dış Ticaret Yasası kapsamında bildirim yapılması zorunluydu. Güncellenen eşik yalnızca banka işlemlerini değil, kripto para gibi diğer sınır ötesi ödemeleri de kapsayacak şekilde genişletildi. Bildirim yükümlülüğü Almanya'da yerleşik tüm gerçek ve tüzel kişileri kapsıyor. Söz konusu havaleler yalnızca banka transferleriyle sınırlı değil, kripto para gönderimleri gibi tüm uluslararası ödeme işlemleri de bu kapsama giriyor. Bildirim işlemi Bundesbank'a telefonla ya da internet üzerinden yapılabiliyor. Telefonla bildirim için sıfır sekiz yüz on iki otuz dört yüz on bir numarası hafta içi her gün dokuz ile on beş saatleri arasında hizmet veriyor. Online bildirim ise Bundesbank'a ait A M S adlı dijital bildirim portalı üzerinden gerçekleştiriliyor. Bildirimlerin transferin yapıldığı ayı takip eden ayın yedisine kadar tamamlanması gerekiyor. Örneğin on altı Mayıs'ta gerçekleştirilen elli beş bin euro tutarındaki bir transfer için son bildirim tarihi yedi Haziran'dı. Bu kurala uyulmaması durumunda işlem idari ihlal olarak değerlendiriliyor ve otuz bin euroya kadar para cezası uygulanabiliyor. Ayrıca geç, eksik ya da hatalı yapılan bildirimler de cezaya tabi tutuluyor. Öte yandan yeni sınır yalnızca iki bin yirmi beş sonrası işlemler için geçerli. Ancak iki bin yirmi beşten önce yapılan ve on iki bin beş yüz euroyu aşan bildirilmemiş yurt dışı transferlere halen denetimlerde gündeme gelebiliyor. Uzmanlar bu tür geçmiş işlemlerin de cezai yaptırımla karşılaşma riski taşıdığına dikkat çekiyor. Kontrol edebilirsiniz.